Anahtarımı getir. <laughs> Lan anahtarımı getir. <laughs> Arkadaşlar anahtarı gitti. Nasıl geçecek? <laughs> Anahtarı kapattım.
Evet arkadaşlar. Bugün Umut flörtlerini çağırıyor.
<laughs> Bunu paylaşacağım.
Evet. <laughs>
Öf CG. <laughs>
GG Punch.
Evet, aynamız bozuk. En ufak zamanda. Nereye gideceğiz?
Çikolata yiyeceğim mi lan?
Olur. Nereye?
He?
Kara mı siyah beyaz mı?
Amına koydum, çikolata hangi renk oluyor?
Bak şimdi. <laughs> Can.
<laughs>
Ben de beklemiştim.
Al al al.
Üzgünüm. Seni paylaşacağım biliyorsun değil mi? E ne yaptın? Landır anahtarımı ver. Ya anahtarımı aldı. Abi anahtarımı niye alırsın ya? Polis mi lan oradakiler? <laughs> Şöyle ayağımızla biraz itelim. <laughs> Heh. Evet, anahtarımızı aldılar. Yedek anahtar da üstündeydi. Lan anahtarımı getir. <laughs> Dursana. Hayırlı akşamlar. Lan anahtarı getir. Lan bunlar da. Lan anahtarımı aldı gençler. Şurada üstümü düzenleyeyim. Lan anahtarımı getir.
Duman, ilk aşkım ilk heyecan.
<laughs>
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Lan anahtarımı getir.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
<laughs> Arkadaşlar anahtarı gitti. Abicim anahtarımı getirsene. Dur dur anahtar. Lan dursana amına koyayım. Ya abi dursana. Beni bu kadar koşturmaya değdi mi? Taktım.
Ya. Gençler yoruldum. Dur bir dakika dur.
Başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ah yoruldum abi. Ah. Abicim siz ne yapıyorsunuz lan? Getir şu anahtarı. La getir, yoruldum yoruldum. Ah. Yoruldum bak. Ah. Lan ne seyredesin? Heh. Sola.
<laughs> Spor oldu spor.
Şurada bir yakalıyordum. Zor.
Aynen.
Yoruldum yoruldum. Yakalardım da koşmak istemedim. Ay dua et, ayağım yere takıldı da öyle düştüm, dua et.
Yav. He he tamam aynen.
Ayağım yere düşmeseydi, takılmasaydı görürdüm.
Ya tamam tamam.
Ya bana bir su ısmarla. Susadım gece gece.
Hadi gidelim.
Dur gene anahtarımı. Ah. Ah. Gençler bu neydi? Uzun zamandan beri. Ah, koşmuyor. Daha yeni yemek yedim. Abicim. Tek aynam var. O da şu. Lan nereye gidiyor? Nereye? Şuradan değil mi? Ha? Dön dön. Of gençler. Bana bir iki dakika verin. Ben yoruldum. Konuşacağım. Ya da bir iki dakika sonra başlarız videoya. Öldüm öldüm bittim derildim. Ay ay. Ben oradaki gençler de ne yapıyoruz artık? Değişik ya. Hayır. Sen niye benim anahtarımı alıp gidiyorsun? Ben de sandım ki anahtarımı alıp geri verecek sandım. Ne bileyim ben bunun böyle kovalayacağını. Bilsem o kadar gitmezdim yani. Of gençler of. Abicim sen ne yapıyorsun? Oo, yok. Gençler bu cuma inşallah bu cumaya kadar paylaşmış olurum. Bu cuma okuldan birini alacağım. Karne günü. Yani şeyde belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda Maraşlılar, Kahramanmaraşlılar belirtmeyi unutmasın. Alo. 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 Ya Mazlum abi sen niye beni koşturuyorsun ya?
Zaten video çıktı ama. Yoruldum yoruldum. Merhaba. Merhabalar. Ay, görün bak. Merhaba. Ha, erkekler bak beni kızlar. <laughs>
Vallahi tamam.
Erkekler de bakması lazım ya. Umut abileri geliyor. Ama yoruldum harbi ya. Bu nedir arkadaş? Neredeyse bir 2-3 dakikadan beri koştum yani galiba. 2-3 dakika koştum galiba. Oraları biraz hızlandırıyorum koşma anlarında. Allah'tan düşerim var ya, 40 yıl gülerdim. Bu arada düşsem 40 yıl gülerdim değil mi? Düşseydim. Beni her gördüğünde dalga geçer miydin? Evet. Geç geç dalga geçer. Düşmedim ki. Bekle sen o anahtarı alacağım, bekle. Plakam mı düşecek? Vallahi düşer değil mi? Teşekkürler. Sen mi yaptın lan?
Yok valla ben yapmadım.
<laughs> Dur şuna dikkat edelim de.
Gözlerini tutsana buna. Tamam.
Ne yaptın?
Tamam oğlum, düzelttim.
He, inşallah.
Tamam hadi.
Hadi gidelim bakalım. Önce bir şey... Of, hızlı motor, hızlı motosiklet.
Ben hızlıyım.
Niye lan? Ya abi şaka mısın? Şaka mısın ya? Gençler şimdi de plakayı... Tamam bu sefer... Tamam bu sefer şey yapamazsınız. Vallahi güzel bir şey çıkıyor ama şu an çok sinirlendim. Sen beni bayağı koşturdun. Beni çok koşturdun ya. Ya sen olmasan benim vaktim nasıl geçecek? <laughs> Motoru kapattım. <laughs> Bunu beklemiyordun değil mi? Bunu beklemiyordun değil mi? He? Sen bunu beklemiyordun ama değil mi?
<laughs> Ay ay boynum ağrıdı ama sen seviyorum. Oğlum baktım kaza yapacağız dur. Videonun başı iki salak birbiriyle uğraşırken kaza yaptı. Güzel olur ha, hadi gel kaza yaptı. <laughs> Aynaya baksana, ayna böyle böyle sallanıyor. Mevlana gibi. Neydi oğlum, Mevlana bir şarkısı vardı. Aa unuttum. Sen de aa, burayı sileceğim işte. <laughs> Gençler dediğim gibi güzel video çıktı galiba. Bayağı koştum yani. Bir beğeni ve yorum hak ettik. Bir de takibinizi. Lan o kadar koştum bana öyle deme. <laughs> Valla gençler yakında mikrofon da alacağım. Ablam sen niye orada tek oturuyorsun? Yazık değil mi sana? Böyle yerlerde tek oturulmaz mı abi? Yani herkes senin gibi motorda tek oturduğu gibi sola dönek ya. Gelen neydi lan? Lan. Aha. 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 Lan şuraya çevirme var işte. Ford Fiesta mı? Ama bu niye bu kadar yavaş? Lan dur gitme. <laughs> Oğlum yavaş yavaş gidelim ya. Ben Eko'da kullanıyorum motoru. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş birader, hız kurallarına uy. Neyse ben yavaş yavaş geleceğim. Zaten aynam biri bozuk. He. Allah Allah. Aha kız motorcu. Kız motorcu. Bak benim aynama bak, aynama. Ayna ayna. Söyle bana bu dünyadaki en iyi motorcu kim? Ben tabii ki. Sen tabii ki. Bak bak arkam, önümdeki sıkıntı, arkamdaki sıkıntı. Arada dost olup gideceğiz arkadaşlar. Evet ben burada duracağım. Gelsene lan buraya. Niye gittin ki oraya? Oğlum aynam çok kötü ya. Düz gidek düz. Bana güven, düz gidek. Tamam. Abla sana bir şey mi? Plakam desen yok. Aynam desen aynam da yamuk. Ben mi? Neredeyim bak. Seni görüyorum ben ya. Bakayım yok şu an sen. Vallahi ben seni görmüyorum. Senin boyun mu kısa biraz?
Burayı kısa ya biraz. He, gördüm, kırmızı bir araç var. Ya trafik kurallarına uy, gel yanıma. He, benim yanımda. <laughs> Niye ben trafik canavarı mıyım ya? Abi nereye geçersen geç, Allah rızası için. <laughs> Lan bu CG'ci neyi kafasını yaşıyor lan? Bu CG'ci neyi kafasını yaşıyor ya? <laughs> Baş köşede lan CG'ci be. Oğlum gel lan buraya, siktirme lan. Yapacağım. CG'ci bir oldu baba. Bunlar sağ çek. Hadi bakayım hadi. Gel gel, hızlı gel lan. CG'ciyle kavga edebilirim. <laughs> Ayar oldum CG'ciye. <laughs> Amacın ne buna? <laughs> Amacın ne buna koyayım? Sola sola sola. <laughs> Oğlum bu seninle yarışıyor lan. <laughs> Lan oğlum bak, her yerde bir şey yapıyorsun. Bari oluyor mu CG? <laughs> Oğlum bak, yaparsam yerim seni aslan parçası. Ay geçiyor geçiyor. <laughs> İşte zaten. <laughs> Lan CG adam ya. Adamlar kavga etmiyor benden. <laughs> Ama ne kavga ediyor? Adamların kafa 1 milyon ya. Sola da sola. Var. Neyse adamları tanımıyorum ama adamlar hoşuma gitti. Adam el sallıyor. <laughs> Sen ne salla. <laughs> Adamlar çok iyiydi ya. <laughs> Adamlar ne oldu biliyor musun ilk başta? Adamlar bana şunu yaptı, bak bak. Bak beni izle, beni izle. Ben adamlara bakıyorum, tamam mı? Birine böyle yanaştı yanaştı, böyle geldi, böyle bastı gitti. Ben lan ne oluyor? Acaba kavga mı edecek? Diye düşündüm yani baba. Düşünmeye değiliz. Arkadaşlar burayı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.